Gaziosmanpaşa'da bir polisi şehit eden biri kadın iki saldırgan bugün polisle çatışmaya girdi. İki saldırgan kıskıvrak yakalandı.
on dokuz Aralık'ın hesabını soracağız. Engin Çeber'in, Erdal Dalgıç'ın hesabını soracağız.
Sedyede slogan atan yaralı kızın adı Sultan Işıklı. Polis memuru Zekeriya Yurdakul'u Gaziosmanpaşa'da şehit ettiği öne sürülen iki zanlıdan biri. Diğer zanlı Hasan Selim Gönen'le birlikte bugün yakalandı. Yakalanmadan önce de polisle çatıştı, yaralandı. Çatışma çok kısa süre önce yaşandı. Olay daha çok sıcak. Bakın hemen olayın yaşandığı yeri gösterelim. Kovanların bulunduğu yerler polisler tarafından işaretlenmiş ve yerde bir de tabanca bulunuyor.
Yaşasın tam bağımsız Türkiye.
Saldırı on altı Haziran'da meydana geldi. Polis memuru Zekeriya Yurdakul, Gazi Osman Paşa'daki bir büfenin önünde yemek yiyordu. Bu sırada iki kişinin silahlı saldırısına uğradı. Şehit oldu. Polis olayın ardından iki zanlının kimliğini açıkladı. Onlardan biri Gönen, diğeri de Işıklı'ydı. Üstelik Sultan Işıklı, Ankara Kumrular'da geçen yıl gerçekleşen bombalı saldırıdan hemen sonra gözaltına alınmıştı. Gel o zaman yürüyeceksin bırak. Işıklı sorgusunun ardından serbest bırakılmış, daha sonra katıldığı bazı televizyon programlarında da olay yerine yaralılara yardım için gittiğini anlatmıştı.
Arkadaşlarımı, diğer arkadaşlarımı çağırayım ve yardım edelim insanlara. Çünkü yaraları öyle çok fazla olduğunu duymuştum. Yardım amaçlı oraya gitmiştim. Ee, Terörle Mücadele Şubesi polislerinden, Tim bir polislerinden biri gördü beni. Zoraki üst araması yaptılar tabii, hani işkence, işkenceyle birlikte yapıyorlardı.
Sultan Işıklı'nın annesi de kızının suçlu olmadığını söylemiş, polisler ve gazeteciler hakkında suç duyurusunda bulunmuştu.
Bu bir komplodur yani. Kızım böyle bir şey yapmaz benim.
Ama polis öyle düşünmüyordu. Üstelik Sultan Işıklı ile ilgili ellerinde başka suçlamalar ve görüntüler vardı. Örneğin bunlar. Polise göre Fındıkzade'deki hamburgerciye bomba koyan da yine Işıklı'ydı. Tanınmamak için kılık değiştirmiş, başörtüsü takmıştı. Polis Sultan Işıklı ve Hasan Selim Gönen'in izini bugün Sultan Gazi'de buldu. Terörle Mücadele Şubesi'ne bağlı sivil ekip takipteydi. İki zanlıyı bir taksinin içinde gördüler. Taksiyi durdurmak istediler ama taksi durmadı. Araçtaki iki zanlı polise ateş açtı, çatışma çıktı. İki şüpheli işte bu taksideydi. Sivil ekipler de takipte. Bu noktaya geldiklerinde ise çatışma çıktı. Çatışma sonucunda Selim Gönen sağ, Sultan Işıklı da yaralı olarak yakalandı. Hastaneye kaldırıldı. Genç kız tanınmamak için saçlarını sarıya boyatmıştı.
on dokuz Aralık'ın hesabını soracağız. Engin Çeber'in, Erdal Dalgıç'ın hesabını soracağız.
Işıklı'nın tedavisi sürüyor. Ardından gözaltına alınacak, sorgulanacak.
Kaç kardeşim?